Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası kente yeni bir organize sanayi bölgesi kazandırmak üzere çalışmalara başladı. Konuyla ilgili bir açıklama yapan ŞUTSO Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Doğan Yetim, mevcut organize sanayi bölgemizin son ilave alanla birlikte toplamda yirmi bir bin beş yüz dönüme ulaşması ve geçtiğimiz günlerde bakanlık tarafından onaylanan dört bin beş yüz dönüm ilave alanda takriben iki yüz parsel oluşturulabilmesi, yatırımcı başvurularının her geçen gün artması nedeniyle Ticaret ve Sanayi Odası olarak şehrimize odamızın ismini taşıyan ŞUTSO Organize Sanayi Bölgesi adına yeni bir organize sanayi bölgesi kazandırmak üzere çalışmalara başladık dedi. Yetim açıklamasının devamında şunları dile getirdi. Şehrimizin yeni bir organize sanayi bölgesi ihtiyacı ortadadır. beş bin yüz yetmiş dört sayılı Odalar ve Borsalar Kanunu madde on ikide odalar, yetkili bakanlıkça uygun görülen alanlarda sanayi siteleri, endüstri bölgeleri, organize sanayi bölgeleri, teknoloji geliştirme bölgeleri, teknoparklar ve teknoloji merkezleri kurar ve yönetir. Bu vesileyle odamızın asli görevini gerçekleştiren, şehrin gündemini belirleyen, ekonomik ve içtimai yapısına yön veren bir ticaret ve sanayi odası olacağız. Bu süreçte yirmi üç Şubat Pazartesi gününden itibaren tüm yatırımcılarımızı talep formu doldurmak üzere odamıza davet ediyorum dedi.